Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometri Dash oynuyoruz. Evet. Bir dakika. Ben bunu severim bu arada. Çok çok. Şu şeyi de hiç sevmiyorum. Başka uygulama. Oha. Çok zor. İlk defa oynuyorum arkadaşlar bu arada ben Geometri Dash'ı. O yüzden şey yani kritik. Çok kritik. Bakalım yapabileceğim mi? Ay süperdi. Şarkı bir de gaza getiriyor beni. Gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Biraz alıştı elim. Süper. Kafamı karıştı. Ne alaka? on saniyesinde öldüm. Evet arkadaşlar, yeniden başlıyoruz. Hayır. Elimin alışkanlığı gitti. Bir de buralar zor ya. Hop hop hop. Okey. Okey boy. Hmm. Deniyorum. Beynimi deniyorum sanki. Allah. Arkadaşlar çok zor. Zor bir oyun. Yüklemez olaydım. Bir de videosunu çektim diye karar verdim. Şarkıyı keşke kapatabilsek. Bir bakacağım birazdan. Lan ne alaka? Aga ne alaka? Hop hop hay. Zın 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 zın. Oynayamıyorum ya. yirmi dört kere oynamışım. Şarkının sesi çok kötü. <clears throat> Şarkıyı kapatmak istiyorum.
It on my heart. Şarkı olmasa da yapabiliyorum. Şarkı olmasa da geberiyorum. Anlamıyorum ben kendimi. mister Beast'in şeyine katılacağım ben burada. Gelişince konuşmamam lazım. Bin dolar. <laughs> Oynayamıyorum. Çok kötü. Oha. Lan. Hop şuradan zıplıyor. Zıplıyorum. Zıpla zıpla. Bebek misin? On my heart. Çok sinirleniyorum. Tıks. Hop hop hop. Oldu. Hop hop hop. Extra cold. Extra cold yapma. Yapma bunu bana. Ye. Oyun. Lan. Ben Roblox'a ışınlanacağım. Kıs. Kıs. Arkadaşlar tıkıs dedim ve savaş taykına ışınlandım. Nasıl oldu bu? Bir oynayalım. İddia lan. Bütün oyunlarda iddia diyorum, anlamıyorum. Tövbe. Ne koktu burası? İzleme izleme. Aha, hindi karakterimi mahvetmiş ya. He, unuttum ben bu oyunu önceden. Lan. Bir de hiçbir yere yüklenmemiş. Koş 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 koş, şunu alacağım. Koş koş. Aldım. Para bitti. Oyun donu. Airdrop'u ne yapayım? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Saniye dört saniyede yüz elli para. Hı, güzelmiş. altı rebirth. Tycoon tamam. iki rebirth. Bunker. iki rebirth.
Maxwell Cat. Haha. beş bin birikmiş, iyi. Evet, şuradan geçerken <laughs> Oscar'lar. Mega Oil. Oo, Mega Oil. Buna süper para verir. Mega mega. Mega Oil. Tını tını tın tın. Maxwell Cat'in tın tın. Küçük kara. Oğlum bu ne lan? Aracım yok ki benim. Kara köpek seni. Param bitti bende. Oğlum hele bir benim arkadaşım bana Robux göndersin, oyunu mahvedeceğim. Hep gideceğim. Çıktı niye gidiyorum? Wow. Alaka oğlum. Ben insanları öyle bildirmem, böyle bildiririm. Tamam. Uy. Uy, savaş hareketleri. Dostum ya. Oğlum silah bırak lan, daramalı. Daramalı. Hemen içine gir. Saldır. <laughs> Hindi yüzümü görmek istiyorum. Çok güzel. Hindi. Lan. Oğlum iki bin varmış lan. Ben neye harcadım bunu? Ben paramı neye harcadım bu arada? Savaş bariyeri. Boşu boşuna paramı harcıyorum. Çünkü ben bir geri zekalıyım. Küfür etmemeye çalışıyorum ama. Şimdi bu ne? Anti hava.
Anti alıyor. Sanki Illuminati alıyor. Oha, direkt. Kalkan jeneratörü. Arkadaşım sokak lambalarını alma dedi ama ben alacağım çünkü ben bir deliyim. Az önce dedim. Para birikmemiş bildiğin. on bin ver bana. Bak kafamla sana bir koyarım para biriktirici. Sana bir koyarım. Uçarsın ya. Bak uzaya bakarım. Şöyle bir uzaya bakarım, seni anca görürüm. Böyle ayın üstüne görürüm. Oğlum mega oil yetti be. Kalkan jeneratörü. Wow, Messi P. Messi Pekor. Hey ladies, chop it down. Just wanna say touch that ground. Arkadaşlar bu arada hastayım. Hastalığım geçince annem izin vermiyor diye mecburi şey yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Son bir şey bir daha alıp kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Sokak lambalarını alayım. Ya da onu almayacağım. Bunları alacağım. Aldım. Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen bu videoya birkaç like gelsin. Annem diyor ki like gelmezse çekme. Lütfen atın. Çekmek istiyorum. Hayalim bile YouTuber'lık. Görüşürüz.